Merhaba, haydi birlikte alfabemizdeki harfleri öğrenelim. Büyük O harfi, küçük O harfi, O, yuncak, O sesi var. On, O sesi var. Büyük M harfi, küçük M harfi, muz, M sesi var. Merhaba, M sesi var. Büyük U harfi, küçük U harfi, uçak, U sesi var. Bulut, U sesi var. Büyük T harfi, küçük T harfi, T, L, fon, T sesi var. Tavşan, T sesi var. Büyük Ü harfi, küçük Ü harfi, üç, Ü sesi var. Üçgen, Ü sesi var. Büyük Y harfi, küçük Y harfi, yıldız, Y sesi var. Yumurta, Y sesi var. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.